Herkese merhaba. Bugün birlikte on beş dakikalık kardiyo karın serisi yapacağız. Ekipman olarak spor ayakkabı mutlaka giyelim ve bir tane mat yeterli. Videoyu uygulamadan önce lütfen baştan sona izleyip hareketleri iyice kavrayalım ve daha sonra uygulamaya başlayalım. Akıllı saatlerinizden yüksek yoğunluklu antrenmanı seçebilirsiniz. Seçtiysek olduğum yerde koşarak başlıyorum. Süremi başlatayım. Tempolu, topuk kalçaya, aynı zamanda ısınma olarak yapıyoruz bunu. Nefes alışverişinizi ihmal etmeden topuk kalçaya koş. Nefesi burnundan al, ağzından ver. Pozisyonunu bozmadan devam. Dik dur. Topuk kalçaya yaklaşsın. Nefes alışverişinizi ihmal etmeyin. Gövdeniz hep dik kalsın. Pozisyonu bozmadan devam. Çek topuğu kalçaya. Nefesi burnundan al. Ağzından ver. Dik dur. Bozmadan devam. Çek. Çek. Nefes tutma. Kolları çek. Dizler birbirine temas etmesin. Gövde dik. Ve devam. Nefes tutmadan nefesi burnundan al. Ağzından ver. Ve son beş, dört, devam. üç, iki ve son. Sırt üstü uzandım. Parmaklarımı ördüm. Elimi başımın arkasına aldım. Dirsekleri kapatmadan yarım mekiğe kalk. Ver nefes. Karın sıkılı. Pozisyonu bozmadan dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, yarım kalk, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, devam. Karın sıkılı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Kontrollü kalk ayağa ve tekrar topuk kalçaya koş. Dik dur. Nefesi burnundan al, ağzından ver. Kollarını çek. Pozisyonunu bozma. Dizler birbirine temas etmiyor. Dik dur. Nefes tutmadan devam. Tempo. Çek. Nefes alışverişini ihmal etme. Bozma pozisyonunu. Topuk kalçaya iyice yaklaşsın. Dik dur. Devam.
Çek tempolu. Çok az kaldı. Bozma pozisyonunu. Topuk kalçaya yaklaşsın. Nefes tutmadan devam. Son beş, dört, üç, iki ve son. Bıraktım. Tekrar sırt üstü yat. Elleri kalçanın altına al, bel boşluğunu doldur. Dizlerini doksan derecelik masa pozisyonuna çek. Sağ ayağını yere tam uzat. Yere temas ettirmeden çek. bir, sol, iki, bir sağ, üç, bir sol, dört, devam. Alt karın hisset. beş, altı, kontrollü, yedi, nefes verirken kendine çek, sekiz, dokuz, on, devam. Karın sıkılı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sık karnını, yedi, nefes verirken çek, sekiz, dokuz, on, devam. Bozma pozisyonunu, bir, iki, üç, hızlandım, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, devam. Karın sıkılı, bir, tempolu, iki, ayak yere değmesin, üç, tam uzat, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, devam. Uzat, ver nefes. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Kontrolü. Kalk tekrar ayağa ve koş. Topuk kalçaya. Dik dur. Tempolu. Dizler birbirine temas etmesin. Nefesi burnundan al, ağzından ver. Pozisyonu bozmadan devam. Çek kolları. Değmesin dizler birbirine. Nefes alışverişini ihmal etmeden devam. Dik dur. Bozma pozisyonunu. Çek kolları. Tempo. Devam, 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 devam. Nefes al, burnundan ver ağzından. Dizler birbirine dokunmuyor. Ve topuk kalçaya tempo. Az kaldı. Bırakma hareketi. Dik dur. Devam. Çek tempolu. Çek. Çek. Duruşunu bozma. Omuzlarını öne yatırma. Nefesi burnundan al. Ağzından ver. Ve devam. Son beş, dört, üç, iki ve Son. Bıraktım. Mata yüzüstü uzandım. Eller omuz hizasında. Plank pozisyonunda tüm gövdeni kaldır. Sırt düz. Sağ dizini göğsüne çek. Ver nefes ve sol. Bir sağ, bir sol. Sırtını düz tut. Bakışlar iki elin arasında. Kontrol, çek. Ver nefes. Hareketi süreli yapıyoruz. Beni takip edin. Devam. Çek. Bir sağ, bir sol. Karın sıkılı. Sırt düz. Nefes tutmadan devam. Çek. Diz göğüse yaklaşsın. Kalçanı yukarı kaldırma ve pozisyonunu bozma. Devam. Çek. Tempolu. Biraz hızlan. Bir sağ, bir sol. Çek. Çek. Tempolu. Bozma pozisyonunu. Devam. Son üç, iki, son. Kalk. Ve tekrar koş. Topuk kalçaya. Çek tempolu. Dik dur. Nefes tutmadan devam. Çek, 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 çek. Gövde hep dik. Çek kollarını. Nefes tutmadan dik dur. Bozma pozisyonunu. Devam. Çek. Çek. Bozma duruşunu. Topuk kalçaya yaklaşsın. Topla enerjini. Haydi az kaldı. Devam. Devam, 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 devam. Çek. Yaklaşsın topuk kalçaya. Bozma duruşunu. Dizler birbirine temas etmesin. Son beş. Çek tempolu. dört. üç. iki ve son. Yattım tekrar sırt üstü. Ellerimi kalçamın altına aldım. Ayaklarımı doksan derecelik masaya kaldırdım. Başım omzum yukarıda. Başınız zorlanırsa tam yatırabilirsiniz. <clears throat> Bisiklet çeviriyorum. Çevirirken verdim nefes. Karın sıkılı. Çevir. Bozma duruşunu. Geniş açıyla çevir. Yere yakın ama yere temas ettirmeden devam. Baş zorlanıyorsa hemen yatırabilirsiniz. Devam. Sık karnını. Çevir. Çevirirken ver nefes. Yine süreli yapıyoruz. Duruşunuzu bozmayın. Karın sıkılı. Çek dizini. Tam Çevir. Geniş açıyla kontrollü, bozmadan devam. Son beş. Çevir. dört. Sık karnını. üç. Bozma pozisyonu. iki ve son. Bıraktım. Tekrar kalktım ve topuk kalçaya yine koşuyorum. Devam. Her ara hareketimiz koşu. Toplayın enerjinizi. Dik durun. Çek. Topuk kalçaya yaklaşsın. Nefesi burnundan al. Ağzından ver. Pozisyonu bozmadan devam. Çek. Tempo. Dik dur. Bozma pozisyonunu ve devam. Devam, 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 devam. Çek. Duruşunu bozma. Gövde dik. Dizler birbirine temas etmiyor. Çek kollarını. Son beş. Devam. dört. Çek. üç. Dik dur. iki. Ve son. Bıraktım. Tekrar yattım sırt üstü. Parmaklarımı ördüm. Eli başın arkasına aldım. Kendimi mekiğe kaldırdım. Burada kaldım. Sürekli yukarı presliyorum. Dirseği kapatma. Karın sıkılı. Başını boynunu zorlamadan devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Tekrar kalk. Başınız dönmesin. Kontrol. Çek. Topuk kalçaya. Dik dur. Nefes tutmadan çek kolları. Pozisyonu bozma. Topuk kalçaya yaklaşıyor. Nefesi burnundan al. Ağzından ver. Ve devam. Çek. Çek. Dizler birbirine temas etmesin. Dik dur. Nefes alışverişini ihmal etme. İyice çek. Topuk kalçaya yaklaşsın. Devam. Devam. Dik dur. Bozma pozisyonunu. Nefes burnundan al. Ağzından ver. Ve çok az kaldı. Son beş. Çek. dört.
Üç, iki ve son. Bıraktım. Yat sırt üstü. Al elleri kolları gövdenin yanına. Ayaklarını birleştir. Dizini göğsüne çek. Kalça hafif yukarı kalksın. Ve nefes verirken uzat. Ayak yere temas etmiyor. Çek. Bir. İki. Diz göğüse yaklaşırken kalçayı çok hafif kaldır. Üç. Çek. Dört. Ver nefes. Beş. Çek. Altı. Kontrol. Çek. Yedi. Ver nefes. Sekiz. Çek. Dokuz. Karın sıkılı. On. Devam. Çek dizini göğsüne. Son on. Ver nefes. Dokuz. Çek. Sekiz. Tekrar. Yedi. Çek. Altı. Ver nefes. Beş. Dört. Çek. Üç. Sık karnını. İki. Ve son. Tekrar kalktım. Topuk kalçaya. Tempolu. Koş. Dik dur. Nefes tutma. Çek kolları. Tüm gücünle, çok az kaldı. Son iki hareket. Haydi bakalım, çek tempolu. Kullan tüm enerjini. Nefesi burnundan al, ağzından ver. Bozma duruşunu ve devam. Çek. Çek. Tempolu hızlı. Duruşunu bozma. Nefesini tutma. Çok az kaldı. Çek tempolu. Dik dur. Haydi bakalım, tüm enerjinle. Son beş, dört, çek. Üç, nefesini tutma. iki ve son. Yat yüzüstü. Al dirseklerini omuz hizasına. Aç ayaklarını omuz genişliğinde. Kalçanı indir. Plank pozisyonunda kal. Bekle. Sırt düz. Bakışlar iki elin arasında. Kalçayı kaldırmadan kal ve bekle. Nefes tutma. Kal. Sırtını düz tut. Bozma pozisyonunu. Dayan, bekle. Çok az kaldı. Bitiyor. Tutma nefes. Sırtını düz tut. Kalçanı yukarı dikme. Bakışlar iki elin arasında kalsın. Dayan, bekle. Son beş, dört, kal. Üç, karın sıkılı. Bozma duruşunu. iki, sık karnını.
iki, bitiyor ve son. Yavaşça bırak. Dinlenme pozisyonunda dinlen. Ve biraz soluklan. Siz soluklanırken ben on beş dakikada kaç kalori harcamışız? Size hemen onu göstereceğim. Nasıl görünüyor bakalım. Hop, görünüyor mu? Hmm, bulanık. yüz yirmi kalori. Gördünüz mü bilmiyorum ama aktif olarak yüz yirmi kalori harcamışız. Hareketi, seriyi iki set veya üç set olarak uygulayabilirsiniz başa dönüp. Ben son olarak bir soğuma egzersizleri göstereceğim size. Kollarını öne al. Omuzlarından bastır. Gerdir omuzlarını. Dinlenme pozisyonunda. Omuzlarını iyice gerdir, bekle. beş, dört, üç, iki ve son. Yavaşça açıl. Dizlerin üstüne otur. Ellerini başın tepesinde birleştir. Yukarı doğru uzan. Kal burada. Gerdir kollarını, bekle. beş, dört, üç, iki ve son. Yavaşça bırak. Dizlerini aç. Dizlerin üstüne gel. Yana doğru uzan. Burada kal. Yanını gerdir, bekle. beş, dört, üç, iki ve son. Yavaşça gel ortaya. Diğer tarafa uzan. Kal, bekle. beş, dört, üç, iki ve son. Yavaşça bırak. Ellerini arkada birleştir. Karnını şişir. Başını geri yatır. Karnını biraz esnet. Kal burada, bekle. beş, dört, üç, iki ve son. Yavaşça bırak. Ayaklarını birleştir. Dizler gergin. Tutabildiğin son noktada tut. Burada kal, bekle. beş, dört, üç, iki ve son. Ayaklarını açabildiğin kadar aç. Tekrar tutabildiğin son noktadan tut. Kapan, bekle. beş. Dizler hep gergin. dört, üç, iki Ve son. Yavaşça açıl. Ayak tabanlarını birleştir. Kendine doğru çek. Parmak uçlarından yakala. Gövdeni öne doğru yuvarla. Burada kal. Bekle. beş, dört, üç, iki ve son. Yavaşça açıldım. Hepimize geçmişler olsun. Dediğim gibi videoyu iki ya da üç set uygulayabilirsiniz. Bu arada harcanan kalori kişiden kişiye değişir. Bunu bir kıstas olarak almayın. Sadece ben fikir olması adına paylaştım. Videoyu izlediğiniz ve benimle birlikte uyguladığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.